Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu seslenme Gazze'nin kuzeyinden Cebaliye bölgesinden mülteci kampındandır. Biz sizin kardeşleriniz olarak on günden beri etrafımız çevrilmiş bir vaziyette Siyonistlerin bizi abluka altına aldığı bir durumdayız. on günden beri ne içecek, ne yiyecek, ne bebeklere süt ve mama türünden, ne çocuklar bebekleri için bez, ne de insan ihtiyaçları karşılayacak hiçbir şey içeri girmedi. Sokaklar, caddeler cenazelerle, yaralılarla dolu. Her gün onlarca insan şehit ediliyor. Yakında bizler de açlıktan ölürüz. Bize bir şekilde yardım edin. Dünyaya vicdanlı, özgür, hür insanlara bu durumu anlatın, duyurun. Bu ses kaydını herkese gönderin. Bir şeyler yapmaya çalışın. Şayet biz bu vaziyet üzerine ölürsek, huzur ilahiye gidersek, hepinizi Allah'a şikayet edeceğiz. Çünkü biz sizin kardeşleriniziz. Sizin kanınızdan, canınızdan olan insanlarız. Sizi Allah'a şikayet edeceğiz.
Cansu, bu benim ablam. Ee, rüyasında Cebrail Aleyhisselam'ın onun e, kanatlarına tutunup kafirler topluluğundan kurtulduğunu ve e, Amener Resulü ayetinin duasının bütün bir topluma yayılması gerektiğini rüyasında görmüş. E, sizin ne kadar dindar toplumlarınız varsa, ne kadar e, gruplarınız varsa hepsine benim bu ses kaydımı at. Allah rızası için İsrail askerlerine karşı, Amerika'ya ve İngiltere'ye karşı, bütün kafir ordusuna karşı Amener Resulü herkes bir tane okusun. Herkes bir tane onu ve elinden geliyorsa da e, yüz tane, elli tane, on tane Kul huvallahu ahad okusunlar. Yani İhlas suresi okusunlar. Çünkü zahiri ve batini askerler Allah'ın izniyle İhlas suresi ve Amener Resulü'yle e, meydanlara çıkacaklar. Biz bugün Amener Resulü'yü okurken teslim ettik. Dedik ki ya Rabbi sen gökten, kendi içimizden dedik ki ya Rabbi gökten İsrail askerlerini sen tarafından yok et diye dua ettik. Bugün akşamında şu an kırk tane İsrail askeri Hizbullah, e, Lübnan Hizbullah tarafından e, vurulmuş ve e, öldürülmüş. Yaklaşık yetmiş tanesi de yaralıdır. Bunu yayın, herkes Amener Resulü okusun ve herkes İhlas Suresi okusun. Hem İhlas dağıtın hem de Amener Resulü dağıtın. Bu e, kanı dökülen şehitler için, Allah'ın bize bir hediyesi olduğunu düşündüğümüzden kaynaklı herkes bunu okusun. Bilen bilmeyen herkes lütfen bunu okuyup buna sarılsın.